Bir elementin nötr atomu X, anyonu Y, katyonu ise Z ile ifade ediliyor. Buna göre X'in elektron sayısı Z'ninkinden büyük, Y'ninkinden küçüktür. Şimdi bize burada karşılaştırma yapın diyor. Öncülümüzden birincisi bu. Öncelikle bir elementin nötr atomu X ise atıyorum bu X'in proton sayısı 10. Dolayısıyla elektron sayısı 10 olacaktır. Çünkü nötrdür. Diyor ki bize bunun anyonu Y'dir demiş. Anyonu Y ise arkadaşlar şöyle Y 1 eksi diyeceğim. Proton sayısı 10 ise bunun elektron sayısı ne olmalıdır? 11 olmalıdır. Çünkü eksi 1 ile neyi toplarsam 10 olacak. 11 ile toplarsam 10'a ulaşmış olacağım. Ve yine aynı şekilde katyonun ise Z olduğunu söylemiş. Z katyonu ise yine proton sayısı eşit olacağı için her biri için proton sayısı 10'dur. Katyona da artı 2 diyeyim mesela. Dolayısıyla bunun da elektron sayısı kaç olacaktır? 8 olacaktır. Çünkü artı 2 ile 8'i toplarsam 10'a ulaşmış olacağım. Bize ne diyor? X'in elektron sayısı Z'ninkinden büyüktür. Y'ninkinden ise küçüktür. Peki bakalım hemen X'in elektron sayısı nedir? 10. Z'nin elektron sayısı nedir? Z'nin elektron sayısı 8. Y'nin elektron sayısı ise 11'dir. Görüldüğü gibi X'in elektron sayısı Z'nin elektron sayısından büyüktür. X'in elektron sayısı görüldüğü üzere X'inki 10, Z'ninki ise 8'dir. Yani büyüktür. Y'nin elektron sayısından büyüktür. Dolayısıyla Y'nin elektron sayısı nedir? 11. Yani Y'nin elektron sayısı hepsininkinden daha büyüktür. Dolayısıyla birinci ifademiz, birinci öncülümüz ne olacaktır? Doğru olacaktır. Gelelim ikinci öncülümüze. İyon yükü en büyük olan Z'dir demiş. Y'nin iyon yükü nedir? Negatif. Z'nin iyon yükü pozitif olduğundan Z'nin iyon yükü daha büyük olacaktır. Görüldüğü üzere Y'nin iyon yükü nedir? Negatif. Çünkü anyon. Z'nin iyon yükü pozitiftir. Dolayısıyla Z'nin iyon yükü Y'ninkinden daha fazla olacaktır. En büyük olan Z'dir demiş. Bu ifademizde ne olacaktır? Doğru olacaktır. Çekirdek yükü en küçük olan Y'dir demiş. Çekirdek yükü eşittir proton sayısıdır. Bunların hepsi aynı elemente aittir. Dolayısıyla proton sayısının hepsinde eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla çekirdek yükleri bunların eşittir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. X39 kütle numarasıyla N iyonu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Elektron sayısı 18'dir. Nötron sayısı proton sayısından bir fazladır. Buna göre X39N iyonu ile ilgili.
Hemen bakalım, N eşittir 1 artıdır demiş. Doğru mu bakalım. Öncelikle X iyonun elektron sayısını bize 18 olarak vermiş. Nötron sayısının da proton sayısından bir fazla olduğunu söylemiş. Şimdi bunun bu iyonsa değil mi? N ile 18'i toplarsam burası ne olacaktır o halde? N artı 18 olacaktır. Nötron sayısı proton sayısından bir fazla olacağına göre nötron sayısı da N artı 19 olacaktır. Bunun kütle numarasını zaten bize 39 olarak vermiş. Dolayısıyla N artı 18'de N artı 19'u topladığım zaman 39'a ulaşacağım. N artı 18 yani proton sayısı, N artı 19 yani nötron sayısı eşittir 39 olacaktır. Buradan da N'yi kaç olarak bulmuş oluyorum? 1 olarak bulmuş olacağım. Dolayısıyla birinci öncülümüz nedir? Doğrudur. N eşittir 1 olarak bulunur. 2'ye bakalım. İzotopun nötron sayısı 20 olabilir demiş. Öncelikle burada N'yi biz 1 bulduk. Dolayısıyla X atomumuz için, X artı 1 iyon için daha doğrusu elektron sayısı 18, yükümüz artı 1, proton sayımız 19, nötron sayımız 20 olacaktır ve kütle numaramız 39. İzotop olması için ne olması gerekir? Proton sayılarının aynı, nötron sayılarının ya da kütle numaralarının birbirinden farklı olması gerekecektir. Burada görüldüğü üzere bu iyonun nötron sayısı 20'dir. Nötron sayısının farklı olması gerektiği için nötron sayısı 20 olamaz. İzotop atomların proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olacaktır. Dolayısıyla izotopunun nötron sayısı 20 olamaz. İkinci ifademiz yanlış olacaktır. Gelelim üçüncü öncülümüze. Y39 18 atomu ile birbirinin izobarıdır demiş. Öncelikle izobar nedir? Bunu bilmemiz lazım. İzobar olması için bunların ne olması gerekir? Kütle numaralarının aynı, atom numaralarının birbirinden farklı olması gerekecektir. Şimdi kütle numaralarına bakıyorum. Her ikisinin de kütle numarası 39, 39 hem X'in hem de Y'nin. Ama aynı zamanda bunların atom numaralarının da ne olması lazım? Birbirinden farklı olması gerekecektir. X'in atom numarası 18, Y'nin de atom numaraları 18'dir. Pardon, burada X'in atom numarası 19, Y'nin ise atom numaraları 18'dir. İzobar olması için bunların kütle numaraları aynı, atom numaraları farklı olacağı için bu özelliği sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. O halde bu ifademiz de doğru olacaktır. Burada tanecikler verilmiş ve elektron ve kütle numaraları verilmiş bu taneciklere ait. X2 artı Y, Z1 eksi taneciklerinin bazı nicelikleri yukarıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X2 artı ve Z1 eksi iyonları birbirinin izoelektroniğidir. İzoelektronik neydi arkadaşlar? Elektron sayılarının birbirine eşit olması gerekmektedir. İzoelektronik olması için elektron sayılarının birbirine eşit olması için öncelikle bu ifadelerin bütün özelliklerini benim bir bilmem lazım.
X2 artı iyonlu yazıyorum. Z1 eksi iyonlu yazıyorum. Hemen buradan X2 artının iyon yük iyon nedir? İyonun elektron sayısı 10. Z1 eksinin elektron sayısı 10'dur. Şurada zaten verilmiş bize. X2 ile Z'ninki 10 olarak verilmiş. Dolayısıyla bunların elektron sayıları aynı olduğu için bunlar ikisi izoelektroniktir. Dolayısıyla bu ifademiz doğru olacaktır. Gelelim ikinci ifademize. Y ve Z1 eksi iyonu birbirinin izotopudur. İzotop olması için proton sayılarının aynı, nötron sayılarının veya kütle numaralarının birbirinden farklı olması lazım. Hemen Y ve Z1 eksi iyonuna bakalım. Şuradan daha net görürüz. Y ve Z1 eksi iyonun bunların proton sayıları aynı mı? Şuradan bakalım Y ve Z1 eksi. Burada bize verilen nedir? Z için Z'nin elektron sayısının 10 olduğunu, dolayısıyla 10 ise buradan da proton sayısına geçiş yaptığım zaman proton sayısını kaç olarak buluyorum? 9 olarak bulmuş olacağım. Bunların proton sayıları eşit mi? Çünkü bu zaten nötr olduğu için proton sayısı, elektron sayısı 9 ise proton sayısı zaten direkt 9 olacak. Bunların izotop olması için proton sayıları aynı, kütle numaraları veya nötron sayılarının farklı olması gerekir. Proton sayıları aynı, görüldüğü üzere kütle numaraları farklı. Dolayısıyla bu aynı zamanda nötron sayılarının da farklı olduğunu bize gösterecektir. O halde bunlar birbirinin izotopudur. Bu ifademiz doğru olacaktır. Gelelim üçüncü öncülümüze. Toplam tanecik sayısı en fazla olan X2 artı iyonudur demiş. Toplam tanecik bulmam için proton, nötron ve elektronların hepsini tek tek bilmem gerekecektir. X2 artı iyonu için bize verilen ifade kütle numarasının 24, elektron sayısının 10 bize tabloda bunu veriyor. Bunun elektron sayısı 10 ise neyle topluyorum bunu? Artı 2 ile, yani 2 ile 10'u topluyorum. Buradan proton sayısına geçiş yapıyorum. Proton sayısını kaç olarak buluyorum? 12. Buradan da nötron sayısını 24 eksi 12'den 12 olarak bulmuş olacağım. Bunun toplam tanecik sayısı nedir? Proton artı nötron artı elektrondan. Proton sayısı 12, nötron sayısı da 12, elektron sayısı ise 10'dur. Buradan da 34 olarak toplam tanecik sayısını bulmuş oluyorum. Y için bize tabloda verilen kütle numarasının 19 olduğu ve elektron sayısının 9 olduğudur. Bu nötr ise zaten direkt proton sayısı elektron sayısına eşit olacağı için 9 olacaktır proton sayısı. 19'dan 9'u çıkardığım zaman da nötron sayısını 10 olarak buluyorum. Toplam tanecik sayısı denildiği için proton artı nötron artı elektron. Buradan proton sayısının 9, ondan sonra nötron sayısının 10 ve elektron sayısının 9 olduğunu buluyoruz. Ve toplam tanecik sayısını da 28 olarak buluyoruz.
Gelelim diğer Z için bakıyorum. Z1 eksi iyonunun için bize tabloda verilen kütle numarasından 20, elektron sayısından 10. O halde bu 1 eksi ise eksi 1 ile 10'u topluyorum. Proton sayısını kaç olarak bulacağım? 9. 20'den de 9'u çıkardığım zaman da nötron sayısını 11 olarak bulacağım. Ve sonuç itibariyle toplam tanecik sayısı için proton artı nötron artı elektron, proton sayısı 9, nötron sayısı 11 ve elektron sayısı 10. Buradan da Z iyonunun toplam tanecik sayısını 30 olarak bulmuş olacağım. O halde en büyük tanecik sayısı X2 artı iyonuna aittir. Çünkü toplam tanecik sayısı kaçtır arkadaşlar? 34 tane tanecik sayısı vardır. Dolayısıyla X2 artı en fazla tanecik sayısına sahip olan iyonumuz olacaktır.